Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu böreği yapacağız inşallah. Önce malzemelerimi sayıyorum. 2 yumurtam var, 1 bardak süt, 1 bardaktan biraz az sıvı yağım, kuru mayam, tuzum var. Şimdi yoğurma kabıma ılık sütümü alıyorum. Sütümüz ılık olsun. Ve içine bir paket kuru mayamı boşaltıyorum. Mayanın kabarmasını beklemeyeceğim arkadaşlar. Yağımı alıyorum. Yumurtamın da sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. Geri kalanını kabıma boşaltıyorum. Tuzumu ilave ettim. Kaşıkla bir şöyle karıştırıp hamurumu yoğuracağım. Un ölçüsü vermiyorum arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde un ilave ederek yumuşak bir hamur olacak. Önce kaşığımla bir karıştırıyorum. Biraz daha un ilave etmem gerekiyor. Ele yapışmayan bir hamur olacak şekilde hamurumu yoğuruyorum. Evet, bu şekilde biraz yoğurmaya devam ediyorum. Biraz özleşmesi gerekiyor. Şimdi hamurum işte gördüğünüz gibi çok sert bir hamur değil. Hamurumu önce 3 parçaya bölüyorum. 3 eşit parçaya. Daha sonra her bir parçayı 7 eşit parçaya böleceğim. Yani 7 tane beze yapacağım. Evet, bu şekilde bezelerimi hazırlıyorum.
Herkesin yapabileceği bir börek, zor değil, lezzeti çok güzel. Evet, şimdi bezelerimi açmaya başlıyorum. Nişastayla bezelerimi tabak büyüklüğünde açacağım arkadaşlar. Bol nişastayla açıyorum. Bu arada yağımı da erittim. Aralarına tereyağı süreceğim. Evet, bezelerimizi yemek tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Evet, şimdi erimiş olan yağımızla açmış olduğumuz bezemizi yağlayacağız. Yağ her tarafına gelecek şekilde gördüğünüz gibi sürüyorum. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Diğer bezemi açıyorum arkadaşlar. Yine bol nişastayla. Biraz daha nişasta. Nişasta böyle tel tel olmasını sağlıyor arkadaşlar. Yapışmıyor yufkalar birbirine. Evet, sanırım bu da büyüklükte oldu. Bunun üzerine yerleştiriyorum. Her katını bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Her kata yağı sürüyorum.
Evet, 7 yufkam bu şekilde açıyorum. Bu 7. yufkam. En üstte yağ sürmüyoruz arkadaşlar. 7 yufkamı bu şekilde hazırladım. Yavaş yavaş içindeki yağı dışarıya akmayacak şekilde açıyorum. Mantı yufkası kalınlığında olacak arkadaşlar. Çok fazla inceltmenize gerek yok. Ve bu şekilde 8 eşit parçaya bölüyorum. Yani 8 tane börek çıkacak bir yufkamızdan. Bu şekilde. Evet, şimdi iç harcımızı şey yapalım arkadaşlar, eşit bir şekilde paylaştıralım. Evet, sigara böreği şeklinde fazla bastırmadan bu şekilde sarıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde hepsini hazırlıyorum. Evet, yufkalarım bitti. Tepsime aldım bu şekilde. Şimdi yumurta sarısını süreceğim. Bu arada fırınımı da 170 dereceye ayarladım. Ilık olacak. Sıcak fırına sürmüyorum. Hemen kabarmaz çünkü sıcak fırına sürersek. Ilık olacak. Evet, 170 derecede fırına sürüyorum.
Evet, böreklerimiz fırından çıktı. Gayet güzel kabardılar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, bu şekilde ben şimdi size böreğimin içini de göstereyim. Nasıl böyle tel tel olduğunu. Bakın kat kat, hiç sıkışık değil. Kıvamı çok güzel. Evet, yapan arkadaşların eline sağlık. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.